Biraz bekleyelim. Çünkü erken başlattık.
Erken başladı.
Erken başlattık. Şöyle dolaşayım ben.
12'den başlasaydık.
Biraz erken başladık. 6'da dedik ya. Saat kaç?
Saat kaç?
17.30.
Ha, 20 dakika var.
Daha var.
Var, çok var.
Daha var, çok var ya.
Bizi böyle çek.
Sonradan atarsın.
Ya bu başladı artık. Bunu paylaşalım. Paylaştık. En azından birkaç tane paylaşalım da. Evet, bir şey yapıyor şu an.
İnternette mi sıkıntı var?
İnternette sıkıntı yok. Bu var mı? Niye dondu bu? Tamam. Geldik. Paylaştık yayını. Biraz bekleyelim. Bakalım kimler gelecek. Emre'nin yüzünden erken başlattık da. Gel bakayım. Usta, araba tamam mı? Gel buraya.
Söndü mü? Heh. Dedim ya onda bir sıkıntı var.
Debriyajda yağ inşallah.
He?
Debriyajda da bakın inşallah.
He, o debriyaja bir baksana zahmet ya.
Neyse biz konuşak ya. Oturun.
Ya sen sor.
Değil mi?
Sen sor, bize cevap ver.
Evet.
Moderatör sensin.
Siz EKC Oto'nun müşterilerindensiniz.
Evet.
Memnun musunuz peki?
Memnunum. Çoğu yere gittim. Arabamdaki yağ kaçaklarını, bazı arızaları gideremediler. EKC'ye getirdim. Hepsine kökten çözüm bulduk. Sağ olsunlar. Ellerine sağlık. Fiyatları da makul.
Güzel bir işletme kurmuşlar değil mi?
Evet.
Hoşuma gitti benim.
Temizliği de iyi. Arabanın temizliğine dikkat ediyorlar.
Şimdi tutar mısın? Devam et.
Yanımızdaki de EKC'nin sahibi Doğan Ekinci. Böyle bir işletmeyi herkese kazandırdığın için teşekkür ederiz. Müşterimiz memnun. Siz de memnunsanız.
Biz de memnunuz. Biz müşterilerin rahat etmesi için böyle bir yer açtık. Daha aşağıda da yapacağımız şeyler var. Onları da yaptıktan sonra inşallah daha iyi hizmet vereceğiz müşterimize.
Aşağıda yapacağınız şeylerle ilgili
Bilardo koyacağım, tenis koyacağım, langırt koyacağım.
yani gelen arkadaşlar hem dinlenecek hem de araçları yapılırken bekleme salonu olacak.
Yani bir oyun canı sıkılmayacak. Evet. Canı sıkılmayacak yani.
Yani.
Yani gelen rahat edecek. Çayını içecek, kahvesini içecek, rahatına bakacak. Ustalarımız da arabalarını en güzel şekilde yapıp teslim edecek.
Hangi tür araçlara bakıyorsunuz?
Bütün karışık, karışık araçlara bakıyoruz.
Karışık.
Başka
Zaten yani bir işletmenin ilk önce geldiğin zaman güler yüzlü olması lazım. O da burada fazlasıyla var. Sıcak karşılama var.
Evet.
Geliyoruz, çayımızı sağ olsunlar getiriyor. Servis hizmeti veriyorlar. Araban burada kaldıysa seni istediğin yere arabayla bırakıyorlar.
Çok güzel.
Gelişte de isterseniz alıyorlar. Ama sağ olsunlar biz o zahmeti vermedik tabii. İşlerinin aksamaması için, gelen müşterilerin mağdur olmaması için. Evinden alıp evine de bırakıyorlar. Aracın burada kalması önemli değil. Yani neyle gideceğim, nasıl geleceğim, nasıl gideceğim bir sıkıntımız yok.
Anladım.
Emre ustamız da sağ olsun, güler yüzlü. Ekstra işte dediğin sıra onu şey yapmıyor, hiç yapıyor, tamir ediyor sağ olsun.
Emre ustamız da birçok yerde çalıştı.
tabii ki.
Bayağı bir ustalığı var yani. Hem de senin oğlun.
Tabii ki. Evet. Şimdi benim oğlum ve inşallah ilerleyecek bu işte, daha ilerleyecek. Bir sıkıntımız da yok yani. Gelen müşterilerimiz memnun gidiyor. Teşekkür ederek gidiyor. Yani bir sıkıntı olmadan gidiyor yani.
Zaten düzen olarak da çok güzel, tertemiz.
Evet.
Yani sanayide böyle bir ortam
Evet.
Bulamazsınız yani.
bulamazsın.
Bulamazsınız.
Temiz ve sıcak bir ortam yani.
Aynen. Kışın sobamız hazır duruyor.
Tabii. Tabii.
Hazır. Teşkilat hazır.
Tabii.
<laughs>
Şura kapanıyor.
Teşkilat zaten.
Kışlık olan yer. Zaten aşağıda yaptığım oturma salonumuz güzel.
Ha. Kışın kapatılıyor değil mi?
Tabii tabii bunu şimdi bastığın zaman kapanıyor.
Tabii tekte kapandı mı bu içeri soğuk olmaz. Buradaki soğuğu hapseder.
Yani
Şeyler de güzel.
Evet.
Bidonlar da güzel. On numara.
Otantik olmuş.
<laughs>
biz müşterilerimizi rahat ettirelim diye uğraşıyoruz. Evet. İnşallah da yapmışızdır bir şeyler yani.
Ustam ne zaman geliyorsun ustam? İşin çok mu?
5 dakikaya ustamız da geliyor. Güzel. Dışarıda da bir sürü araba kuyrukta bekliyor.
Evet.
Tabela yok değil. Yaptırmışsın, güzel olmuş.
Yaptırdık. Dışarıda da var. İçeride Ekeci Oto. Orada da var.
Güzel olmuş. Bakalım soru soran var mı? Gözükmüyor buradan.
Bir şey gözükmüyor.
Daha soru soran yok.
İştirak eden yok şu anda.
Yok, var. <clears throat> Yayında var mı? Soru soran olmamış. Tabii ustayı bekliyorlar. Usta gelmeyince soru sormazlar.
Evet.
Usta geldi işte.
Usta gel bakayım.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Gel lan mi?
<laughs> Evet, çırak kaçtı.
Bak.
Bakıyorum bir şey gözüküyor. Alıştırdı artık. Aklıma sıkı sıkı damlanıyor.
Yok değil mi? Yok. Yok abi.
Evet arkadaşlar, Ekeci Oto'dayız. Şöyle bir gezdireyim sizi. Böyle yayını çevireyim. İçeriği bir gezelim beraber. Canlı yayında gezin. Şöyle alayım.
Bir şeyi var.
Evet, iki tane görüyorsunuz şöyle. Düzeni görüyorsunuz, çok güzel. Tertemiz. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Bak çırağımız da çalışıyor şu anda. Tezgahı temizliyor bir yandan. Bu kışın sobamız da var. Otantik. Şöyle soba başında da oturabiliriz. İşte arabalar kuyrukta bekliyor. Biz bugün çekim yapacağımız için lifleri doldurmadık. Normalde bu liflere girmesi lazım bunların. Biraz işlerine engel olmuş gibi olduk. Burada da ayrıca bir oturma köşesi var yine aynı şekilde. Oturaklar çok güzel değil mi? Bak dışarıda araç kuyruğu var. Üst taraf yine ofis var üst tarafta.
Oturma yeri.
Oturma yerimiz var. Şöyle şu ateli açık değil değil mi?
Burada atari var. Sıkılmayın diye atari bile koymuşlar. Burada yine çay kahve içebileceğiniz alan. Yayını.